Dip sürgünü vermeyen, boy, çap ve doğu batı kuzey güney taç gelişimi daha iyi olan bitkiler olması. Burada da dikkat ederseniz en alttaki bitkimiz bu özelliklere sahip bir genotip. Ee, önümüzdeki yıllarda yine vermeyen ve kuvvetli gelişen
Avellana'da bu lentiseller mevcut. Ama Colurna'ya baktığımızda bu lentisellerin e, gövde üzerinde olmadığını görüyoruz ve e, daha e, yaşlı dönemde ise e, bu şurada gördüğünüz yarıklı oluşumların oluklu e, bir hale geldiğini görüyoruz. Yani iki türü birbirinden ayırt etmek için bu lentisel e, oluşumuna bakarak karar verebiliriz. Bu gördüğünüz bitkiler aslında biz bunları çok istemiyoruz. E, ve e, çalışmamız dahilinde e, bunların sayıları bizim için önemli olduğu için e, anaç seçiminde şu anda o yüzden e, bunlar var. E, bu gördüğünüz e, küçük bitkiler, biz bunlara dip sürgünü diyoruz. Dip sürgünü vermeyen ve üzerine aşılanan çakıldak fındık çeşitini kuvvetli geliştiren anacı elde etmek bizim hedefimiz. Ve ülkemiz bizim çalışmamızda e, çöğürden başlayarak aşılı e, fidanlar, e, aşılı e, fidanlarla e, biz e, seleksiyon çalışmasını yürüttük. E, Kastamonu Orman Fidanlığı'ndan bin beş yüz adet e, çöğür e, bitkiler getirerek çalışmamıza başladık. Daha sonra iki bin yirmi yılında bu e, Kastamonu Orman Fidanlığı'ndan getirdiğimiz iki yaşlı bin beş yüz adet bitkiyi kendi içerisinde değerlendik, değerlendirdikten sonra zayıf gelişen bitkileri eleyerek beş yüz bitkiyle çalışmamıza devam ettik ve bu dönemde ise bu fidanlar Bafra'da özel bir fidanlıkta olan aşı parseline dikildi. Daha sonrasında bu beş yüz bitkiye aşı işlemi uygulandı ve aşı işlemi sonrasında ise aşı işlemi başarılı olan, kuvvetli gelişen, dip sürgünü vermeyen ya da çok az dip sürgünü veren aşılı elli iki tane bitki belirledik ve iki bin yirmi bir yılı sonunda da bu bitkileri aşı parselinden sökerek yine burada üniversitemiz araştırma istasyonunda bulunan başka bir deneme alanında bu aşılı genotiplerin dikimini gerçekleştirdik. Son dönemde iki bin yirmi dört yılı sonunda yaptığımız ölçümler sonucunda bu gördüğünüz bitkiler taç hacimlerine göre belirlenerek yaşayan yirmi beş aşılı genotip içerisinden seçildiler. Şu anda burada dokuz tane bitkimiz var. Bu bitkilerimiz de yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde tekrar kendi içerisinde değerlendirilecek ve hedefimiz bu genotiplerden beş tane üstün özellik, yani dip sürgünü vermeyen ve kuvvetli gelişen, yani üzerine aşılı çakıldak fındığını kuvvetli geliştiren beş genotipi belirlemek ve daha sonrasında bu genotiplerin vejetatif çoğaltım çalışmalarına geçilmesi hedeflenmektedir. Anadolu'da yoğunluklu olarak özellikle Batı Karadeniz ormanlarında kümeler halinde, gruplar halinde ya da münferit olarak tek başına yetişebildiğini görebiliyoruz. Alkali ağır topraklara adapte olabiliyor. Bununla birlikte uzun yaz mevsimlerine, soğuk kışlara, rüzgara dayanıklı bir tür olunduğu biliniyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ee, özellikle e, Amerika ve Avrupa'da da e, bu e, Türk fındığı uzun yıllardan beri e, standart çeşitler için anaç olarak e, kullanılmakta, dip sürgünü vermediği için. E, bizim ilk hedefimiz öncelikle e, e, dip sürgünü e, vermeyen anaç elde etmek. E, fındık yetiştiriciliğinde de e, verimi artırmanın yanında e, yetiştiricilikte amaçlardan bir tanesi de e, üretim maliyetlerini düşürmek aslında. E, bu üretim maliyetleri içerisinde bakım işlemlerini değerlendirdiğimizde de en yüksek maliyet unsurunun dip sürgünü temizliği olduğunu görüyoruz. Biz e, buradan e, yola çıkarak bu çalışmayı planladık. Bizim e, amacımız ilk etapta e, dip sürgünü vermeyen e, ve üzerine aşılanan çakıldak fındık çeşidini kuvvetli geliştiren e, anaçları belirlemek e, ve tabii ki bunun sonrasında da işte e, makine, mekanizasyon işlemleri, mek-, makineli hasata e, uygun e, bir e, yetiştiricilik sistemi olacak. Bu tek gövde üzerinde yetiştiricilik olacak. Verim konusunda ise bunlar e, daha çalışılması e, gereken konular.
Hocam.
Bir şöyle bir şey, eğer bu e, dip sürgünü verme eğiliminde e, olsaydı şuralardan küçük küçük bitkiler çıkacaktı.
Abi bir saniye dur.
Çözünür gübreleri daha sonra burada vereceğiz. Evet, şimdi fidan tutmaz. Tabii ki kökleri yüzdek de olmasın.